Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Into the night.
Evet, bu bölümde e, Evelynn oynuyorum. Bu arada yeni jungle değişiklikleri yavaş yavaş geliyor. E, dört nokta iki patch'ini bugün attık galiba.
The night is my veil.
E, artık iki tane jump potu alabiliyoruz. Muhtemelen biraz e, mıçacağız. Çünkü Evelynn pek e, ş-, sustain bir jungle değil yani.
I must.
Canını zırt pırt yenileme skill'leri olmayan bir jungle. Bu da bizi üzebilir. Ee, hadi bakalım. Artık Smite kaç vuruyor üstünde löpürt diye gözüküyor.
From the darkness.
Güzel bir şey tabi. Kalista çıktı bu arada. Karşı takımda Kalista var. Karşı takımın jungle'ı ne? Jarvan. Okey.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Bakalım jungle eşyası olarak ne alacağız? Pek karar vermedim. Okuyunca görürüz sonra. Yani özelliklerini biliyoruz da hangisi daha güzel olur acaba benimle?
Shadows beckon.
Q vereceğiz bu arada ilk. Ee, rün ve kabiliyetleri söyleyeyim. Mavi ve büyük rünler A P, kırmızı rünler A D, sarı rünler de zırh.
This way.
Güzel. Cena sağ olsun kalkan vermiş. Gayet güzel oldu bu. Bu arada Evelynn'in armoru artırıldı biraz.
Time to feed.
Ee, Jungle'da çok zorlanacağından ötürü. Bunları heh.
If I must.
İkinci E vereceğiz. Şöyle sıraya sokabilir miyim ki bunları? Olabildiğince fazla vurmak için. üç taneye vurduk, güzel. Yalnız üzülüyoruz ha.
With pleasure.
Cana bakar mısın abi? Bildiğin üzüldüm yani şu anda. İkinci potumuzu da basıyoruz. Şuraya geçti. Nerede lan bu pot simgesi derseniz. Artık burada değil. Burada.
Shadows beckon.
Neden bunu <laughs> değiştirmemişler buraya onu anlamadım. Her şey orada, bu burada. Herhalde karakter özellikleri burada kalacak. Evet, bu arada Smite'ın dönme süresi de yükseltildi.
Misery loves company.
Neyse, çok sıkıntı yaşamayacağız. Muhtemelen öleceğiz çünkü. Heh. Oğlum çok sıkıntı olmuş bu ya.
All too easy.
Warwick'te yapmıştım hatırlarsanız. Ee, yeni jungle videosu hazırladığımda Warwick'le göstermiştim. Warwick gayet uygun bir ormancı şu anda.
The night is my veil.
Şimdi şunu alacağım galiba. Minyonlara daha fazla vuruyor. Ya da ganklemek için şunu mu alsam? Bunu yavaş, aynen aynen. Adamların kafasına smite atalım.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
üç tane skillimize de birer tane verelim. Şimdi skill'lerden bahsedeceğim. Q'yu anlamışsınızdır. Diye vuruyor bir yörüngede. Ee, W'su bastığınızda hız kazanıyor. dört move speed yazıyor orada. Ne dört? Pasif olarak ekstra move speed. Bastığınızda da yavaşlatma efektlerine kaldırıp yüzde otuz hızlandırıyor size. E'si de damage yapıyor. E attıktan sonra atak speediniz artıyor.
From the darkness.
Öyle olması lazım. Aynen. G G. First Blood'ı da gömdük. Bu arada karşı ormancı şu şeyi kesmiş. Kestiği için burada totemleri var karşı takımın şu anda. Maalesef beni göremiyor görünmez olduğum için.
This way.
Böyle smite atabilirdik adama bak. Smite atmayı unuttum. Buna alışmak lazım ha. Çok sıkıntı.
I can smell their fear.
Renekton teleport atmış. Tamam.
Into the night.
Can potlarını biraz fazla kullanacağım. Mid'e gank mi gitsek ya? Bizim mid nerede? Base'de. Hmm.
Shadows beckon.
Tek başıma keser miyim ki? Manası sıfır. Kesebilirim. İlk Q fulleniyor bu arada. En yüksek hasar ve en yüksek orman temizlemeyi verdiği için.
If I must.
Karthus yak yetişecek mi?
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Gö- görüldük. Geri dönelim. Yukarı gidebilirim aslında bir kere daha ya.
Your pain is my pleasure.
Şunu keseyim, yukarı gideceğim. Farmda da çok geri kalmamak lazım. Evelynn'le şimdi çok fazla gank potansiyeli göreceksiniz. O oynarsanız eğer. Ee, hissedersiniz onu zaten. Çok fazla gank potansiyeli olacak ama farmda da geri kalmamak önemli bir şey. Bunu unutmamanız lazım.
This way.
Pembe totem almamıştır umarım. Bakayım. Ups. Şurada bekliyor. Ne yapıyor lan?
From the darkness.
Beni görmeye mi çalışıyor?
Görmüyor hala.
The night is my veil.
Smite'ım da yok ya abi. Keşke Jayce adamı fırlatmasaydı öyle, değil mi? Keşke.
I've got the touch.
Burada totemleri yok. Bir tane daha Q'ye verelim.
Into the night.
Şu garip yaratığı keselim mi ya? Bedavadan görüş sağlasın bize. Gerçi kırmızıya çok geç kalacağız. Hızlıca base atıp kırmızıya gitmem lazım. Bak. Yürüyor öyle fıtı fıtı fıtı. Bu orman eşyaları artık hani yükseltilebilir. Şey verecek.
If I must.
Hmm. Ne veriyor artık? Yükselttiğinde abi. Bak A D, A P, carttır, curttur, hani stat veriyor. Ayakkabıyı bitirmek daha güzel şu anda. Hiç can potu alamadım param yetmediği için. Bu kötü bir şey. Evelynn olduğumdan dolayı. Dur bakalım.
From the darkness.
Abi ha. Kırmızıyı çaldı sandım ya. Şu smite'ı biraz daha erken atmakta fayda var herhalde artık. Bir dakika olmuş cooldown çünkü. Bir de maviye gideceğiz. altı level'a yakın bile değilim. Karthus şeyi almış ama yine de lazım olabilir mavi ona biraz.
Shadows beckon.
Almak isterse gelir abi, veririm. İstemezse seve seve alırım kendim yani. Çünkü level'da geri kaldım. O taptaki gank'i başarılı yapamadık. E abi hadi. Yani. Gelse bırakacağım orada. Öleceğim için vurmaya devam ettim. Orada ben alacağım sandı herhalde. Kendisi bilir. Biraz can potu alacağım. dört tane biraz dediğim.
Into the night.
Hatta beş tane alayım abi. Yukarı gank gitmeyeceğim şu anda.
The night is my veil.
Kalista'ya mı gitsek? Mid'e gideyim ya. Karthus'un manası yok. Hmm. Orada pembe var. Okey. Alttan gidelim. Karthus'un manası olmadığı için Eni agresif oynayacak. Bu da bize gank potansiyeli sağlayacak. Adamın üstüne smite atacağım abi.
This way.
Hadi Karthus'cum. Yani. Güzel. Smite güzel olmuş ya. Menzili yüksek ya.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Adamın ağzının içine bedavadan slow koyuyorsun. Böyle yetişmesi gereken şampiyonlar özellikle. Mesela Evelynn.
From the darkness.
O nasıl beni görüyor ya? Lan! Öz! Damage'e bak, manyak oğlu manyak. Şeyi keselim de.
Misery loves company.
Pembe totemini. Vallahi Karthus'cum biraz gank vergisi alacağım senden.
Your pain is my pleasure.
Geri kalmış olmasam dokunmazdım oraya da. Kendi de almadı zaten, minyonlar ölecekti orası.
The night is my veil.
Level yedi olduk. Jarvan en son level dört iken görülmüş abi. Evet, benim jungle'ın küçüklerini çalmış. Çok akıllıca değil mi? Ya da Karthus mu alıp bıraktı diye düşünüyorum. Jarvan A F K diyor.
If I must.
Umarım yalan söylüyordur yani. Hani kandırmak için. Za bizim adam baronun önünde A F K duruyor mal za za zuha derler ya, umarım öyle bir şey değildir çünkü hani oyun eğlence açısından, oyun eğlence, eğlencesi açısından.
Shadows beckon.
Hadi bakalım.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Braum'a girelim abi. Aa, çok güzel oynadı be.
Into the night.
Dön artık, dön. Smite'ım dönüyor üç saniye.
This way.
Adama smite atacağım. Manam yok. Güzel. Lan. Cena. Ben oradan gidersem ölürüm abi. Şey kaç para ya? bin beş yüz.
The night is my veil.
seksen gold daha kasıp dönmek istiyorum. Daha onu kesemem muhtemelen. Kurbağayı keser miyim ya? Kurbağayı da kesemem.
Shadows beckon.
Aa, Kartuş öldü. İki tane alabilir miyim ya? otuz gold. iki milyon bırakır mı bana? Ne diyorsunuz?
If I must.
Bırakması güzel. T'ye. Bekleyeceğiz base'de.
A P'sini alacağım. seksen A P ve yirmi cooldown veriyor.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Gayet güzel abi. Gayet güzel. Hani Evelynn'e gayet lazım olan şeyler. Ee, ne denir? Özellikler, statlar.
From the darkness.
E- eksiltilmiş e, gerçek hasar vuruyor diyor Smite'ı ama tam ne kadar vurduğunu da yazsa iyi olur hani. Onu hesaplayarak girmek şey olabilir. Rahat ola, ola- olar, olur. Onu ileride muhtemelen yazarlar. Eşyanın üstüne Smite e, o seviyede kaç vuracak yani?
Into the night.
Ben bilmek istiyorum mesela elli mi vuracak, yüz mü vuracak, yüz elli mi vuracak? Ona göre hesaplamalar yapıp şey olabilir. Ben şu cücüğü keseyim bir. Adam bu da kaçıyor ya. Bak şurada totemleri varsa beni görecekler. Bu cücüğün özelliği bu.
This way.
Manam da bitti. Base döneceğiz. Mavi çıkmış. Renekton'un flash'ı yok diyor. Gidip kesebiliriz.
Shadows beckon.
Karthus mavi isterse diye üç mana potu alacağım. Zaten daha iyi. Oh, o neydi lan? Adamın canı löbürt diye azaldı bir anda.
From the darkness.
Allah Allah. Keser miyim ki ben o Renekton'u ya? Thank you Evelynn.
Into the night.
No problem. Kule, kuleyi korumamı istiyor herhalde de. Gideriz koruruz. Smite attım adama za. Oto atakları hızlandığı için Evelynn'e A D kasan da var.
All too easy.
Ben çok önermiyorum. Kasmıyorum da. Bilmiyorum, bence o kadar mantıklı değil. Ya Evelynn şu anda e, bu yeni ormanda oynanabilir değil abi.
If I must.
Bu kadarını söyleyebilirim. Yani affedersin bir yerimizi yırtı- yırtıyoruz.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Ee, zar zor hayatta kalıyoruz. Şuna bak. Eşek gibi canımız az. dört can potu bastım. dört mü beş mi ya? dört mü beş mi? Cam, son can potu bitiyor şimdi. Ve hala canım yarım yani.
This
Armor'u beş armor mu ne artırmışlar başlangıç armorunu, zırhını. Ee, yine de iş görmez.
The night is my veil.
<laughs> Za base'ini bozdu. Şu görmedi beni ha.
From the darkness.
Beni hala görmediler. Bilmiyorlar burada olduğumu. Totem atınca görünmezlik yok oluyor mu ya? Onu bilmiyorum bak. Deneyeceğiz.
This way.
Olmuyormuş, güzel.
If I must.
Şuraya girelim.
The night is my veil.
Güzel. Adama tek attık.
I've got the touch.
Şu kuleyi indirmeme yardımcı olsa keşke ya. Ha, gerçi minyonlar geldi.
Into the night.
Wow! Oh! Vurduğum damage, damage! Abi gördünüz mü orada? Corki, Corki de vurdu galiba. Aynı anda hayvan gibi öldü lan Jarvan. Kaç level? Çok düşük level herhalde. sekiz level. Yo, o kadar da düşük değil. Kalista ile aynı. Jarvan A F K değil miydi yani o zaman? Allah Allah. Bak şimdi şaşırdım ha. İkinci E fullüyoruz bu arada. Ee, maske güzel bir eşya eğer kastıysanız.
Shadows.
Tank kasmanıza çok gerek kalmıyor. Maskeyi gömüyorsun abi. Ee, takım savaşında güzel bir ultiyi yapıştırırsan. Ultisinden ha bahsetmedim bak ulti. Ee, o ulti attığımız alan içinde kaç rakip varsa o kadar çok artı e, onunla orantılı olarak kalkan alıyorsunuz ve onlara hasar ve yavaşlatma veriyor.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Ee, güzel bir ulti gömersek fight'ta
Shadows beckon.
dünyalar bizim olur yani. Yarı canımız kadar kalkan alıyoruz neredeyse.
Into the night.
Bak. Smite attım adama za.
I can smell their fear.
Smite'i çok beğendim lan adamın kafasına. Ulti gömebilir bana. Gömdü. Tahmin ettiğim şey buydu abi. Menzile girmemem gerekiyordu, benim hatam oldu. Biraz can almak istiyorum şu anda. Şu maskeyi mi tamamlasam diyorum. Maskeyi tamamlayalım abi. O bize can ve hasar verecek aynı zamanda. Onun üstüne de bir Randuin kasarım. Evelynn'e çok güzel giden bir eşya Randuin. Biraz daha can potu alacağım. Malum yetmiyor.
The night is my veil.
Ne yapıyor la bunlar? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz la?
It takes a lot of effort to move like this in heels.
<laughs> Cena ne yapıyor asıl? Cena da güzel kafa yaşıyor şu an. Baron Giort. Evet, Baron'un ödülü değişti biliyorsunuz.
If I must.
Onu söylüyor oyun. Şu kuleyi gömelim bence ya. Oo. Flash'a bak.
This way.
Stun'ı var şu an. Ulti gömmeyi planlıyor arkadaş. Cena ne yapıyor? Manyak! Manyak ya abi, manyak ya. Bak ya. Adam exhaust attı boşa gitmesin diye yürüdüm üstüne, öldük. Fail. beş yüz gold daha kasmamız lazım. Şu Annie çok vuruyor ya. Randuin yerine bir büyü direnci mi kassam diyorum da bir tek Annie vuruyor abi Magic karşıda da. Boşa gidecek diye üzülüyorum.
Into the night.
Bak karşıdaki Kalista çok yanlış kasıyor. Infinity Edge almak lazım Kalista'ya. Kalista videomda anlatıyorum nedenini zaten, oradan bakabilirsiniz. G G. Karthus da garanti ölecek adamlara ulti atıyor.
This way.
Kill alamıyor. Boşa gidiyor ultisi. Biraz daha erken atsa.
Hiçbir şey alamamak yerine bir asist alacak en azından. Aha bıcırağa bak.
The night is my veil.
Yukarı gidelim ya. Oh. İlk dragonu aldık. Biraz geç olsa da. Karthus tek başına aldı galiba. G G. Evet, ee, yeni o, ekranda gelmiş. Çok güzel abi ya. Ah, çok iyi lan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmadan çıkmayın. Haydi güle güle. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.